Partisi Genel Başkanı Doktor Doğu Perinçek'le bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Çünkü açıklamalar önemliydi. Kendisinin de görüşlerini almak istiyoruz bu Türkiye yönelik kuşatma planları ile ilgili olarak. Sayın Perinçek hattımızda sanırım. Sayın Doğu Perinçek, iyi akşamlar efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, merhabalar.
Sayın Başkan, şimdi çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. İşte Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşmiş Milletler'den açıklamalar var. Bir yandan Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemler devam ederken diğer taraftan HDP'nin kapatılması süreci içindeyiz ve Anayasa Mahkemesi üzerinden de bildiğiniz gibi dün Meclis Başkanı'nın Sayın Şentop'un da değerlendirmeleri vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne tavsiyelerde bulundu Enis Berberoğlu'nun serbest bırakılması ile ilgili olarak falan. Bu değerlendirmeler de devam ederken Türkiye'de birdenbire böyle bir tablo ortaya çıktı. Gerçi Faik Işık biraz önce birdenbire değil dedi ama sizin değerlendirmeniz nedir efendim? Bu kuşatmayla ne amaçlanıyor ve başarı ihtimali nedir?
Gerçekten Amerika Birleşik Devletleri zavallı, acınacak bir duruma düşmüş. Bakın şimdi sizin ekranınızdan, ulusal kanalımızın ekranından da izliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin umudu polis arabalarına tekme atan bir takım çocuk diyeceğimiz yaşta kimseler. Yani koskoca Amerika <laughs> o kadar silahlı gücü olan efendim bir tarihlerde dünya ekonomisinin ağasıydı. Şimdi bakın, şimdi resimlerde, görüntülerde de görüyoruz. Bu hallere düşmüş durumda. Şu manzaraları destekliyor. Bunun neresinde barış var, neresinde demokratik üniversite var? Onlar ayrıca sorulmaya değer. O bakımdan Biden planlarının da yerle bir olduğunu gösteren manzaralar bunlar. Yani Amerika'nın Türkiye'de başarılı olma şansı yok. İçeriden iç cepheyi bölerek efendim o renkli şeylerle devrim diyorlardı ya ona, yani renkli karşı devrimlerde Soros karşı devrimleriyle falan bir başarıya ulaşma şansı sıfırdır. Yani Amerika daha çok dışarıdan Doğu Akdeniz'den yönelttiği tehditlerle bizim için bir sorun olabilir. Ama bu iç cephede bu tür karışıklıklar yaratarak ve çoluk çocuğu diyelim polise karşı kışkırtarak vesaire başarı şansı yok. Tabii bakın şu gördüğümüz manzaralar olayın artık bir üniversite rektörü meselesi olmadığını ortaya koyuyor. Biz Vatan Partisi olarak görüşlerimizi açıkladık. Üniversitelerin rektörlerini üniversite kendisi seçmelidir ve köklü çözüm budur. Ama diyelim Üniversitede Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör atanmasına karşı eylemler, o da haklı, polis kahrolsun polis dememek şartıyla orada da maalesef bu sahte solcu terörist bazı grupların olaya girdiğini gördük. Yani onları bir tarafa atıyoruz. Öğrenci kitlesi ve öğretim üyelerinin biz rektörümüzü kendimiz tayin edelim talebiyle yapacağı eylemler demokratiktir. Tamam, oldu ama görüyoruz başka güçler, Atlantik güçleri bu olaya doğrudan balıklama dalıyorlar ve kendi planlarını bir kere daha itiraf etmiş oluyorlar. Ama biraz evvel de söylediğimiz gibi en küçük başarı şansı bunlarda gözükmüyor. Evet, yanlarına HDP'yi de alırlar, PKK'yı da alırlar. Zaten şu anda PKK olayların içindedir. FETÖ de onları destekler, Amerika'da destekler falan ama işte güçleri sınırlıdır ve yapabilecekleri bir şey yok. Onu tespit edelim. Benim esas şaşırdığım Birleşmiş Milletler bu Amerikan Biden planlarında ne arıyor? Gerçi Birleşmiş Milletler demeyelim, İnsan Hakları Komisyonu.
İnsan Hakları Komisyonu efendim.
Oralar zaten o İnsan Hakları Komisyonları falan, oraların mevzileri hep Atlantik mevzileridir. Onları çok iyi biliyoruz. Yani Amerika'nın dünyanın efendisi olma planları içinde bu insan haklarcıların belli rolleri var. Ama yine de Birleşmiş Milletler bütün dünya devletlerinin içinde birleştiği bir büyük örgütlenme uluslararası alanda. Yani onun da kendisine biraz çeki düzen vermesi ve ciddi olması gerekir. Avrupa Birliği maalesef sık sık Amerika'nın denetimine giriyor. Özellikle Türkiye'ye müdahale konularında. Avrupa Birliği'ni de uyarıyoruz. Bu Amerikan planları içerisinde Avrupa Birliği'nin hiçbir geleceği yoktur. Biz Türk milleti olarak terörü bitiriyoruz. Çok büyük başarılar kazandık ve Amerika'nın Türkiye'deki Gladio örgütlenmesinde Türk milleti ve Türk ordusu olarak 15-16 Temmuz 2016 gecesi ezdik ve bu kararlılığımız devam etmektedir. O nedenle Türkiye'mizin geleceğine güvenle bakıyoruz ve ama şu manzaralardan da bütün millet olarak ve gençlik olarak ders almamız lazım. Özellikle gençliğimiz, üniversite gençliğimiz kesinlikle bu planlara yardımcı olmayacaktır. Türkiye Gençlik Birliği, Vatan Partisi, Öncü Gençlik, gençliğin geniş kitlelerine hakim durumdadır. O bakımdan gençliğimize de sonuna kadar güveniyoruz.
Efendim bir kısa cevap daha istiyorum. Şimdi biraz önce özellikle Doğu Akdeniz'den gelen tehditlere vurgu yaptınız ve Doğu Akdeniz merkezi tehditleri düşündüğümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle silahlı bir tehdidiyle de karşı karşıya olduğumuz dönemde iç cephede yaratılmak istenen bu kargaşaya karşı nasıl bir yol izlenmeli sizce?
Tabii onu söyledim. Üniversitedeki mücadeleler, haklı talepler zemininde olan ve gençlik hareketleri haklı zemine dayanmak zorunda. Yani milletin aferin gençlerimize çok güzel yapıyorsunuz dediği hareketler başarı kazanır. Şimdi bakın Türk milleti seyrediyor bu manzaraları. Polise tekme atan çocuklar ve <laughs> kendilerine bir cevap bile verilmiyor. Polisin otomobilini tekmeleyip duruyorlar. Yani oyuncakla oynar gibi. Veyahut da kahrolsun polis diye slogan atıyorlar. Veya bir bakıyorsunuz Boğaziçi'nde gözaltına alınanların neredeyse %90'ı bir takım terör örgütleriyle bağlantılı çıkıyor. Bu gençlik için çok önemli bir uyarı. Yani başarı istiyoruz gençlik taleplerinde. Başarıya ulaşmak için de haklı zeminde olmamız lazım. Aramıza bu tür kışkırtıcıları, bozguncuları almamamız lazım. Onun için disiplin, örgütlenme çok çok önemli gençlik hareketinde. O bakımdan da bu durumlardan dersler çıkartmamız gerekiyor.
Evet. Çok teşekkürler.